Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere iPad tabletimizin ve iPhone telefonumuzun ekranını nasıl bilgisayara yansıtabiliriz onu anlatmak istiyoruz. Arkadaşlar bunun aslında birden fazla yöntemi var. Ben en basit ve en iyi bildiğim yöntemi size anlatmak istiyorum. Öncelikle Lonely Screen diye bir uygulama var. Onu indirmek gerekiyor. Ben onun uygulama linkini e, videonun açıklamalar kısmına paylaşacağım. Şurada Download for Windows var. Onu tıklamanız gerekiyor. Onu tıkladıktan sonra size nereye indirmeniz indirebileceğini soruyor. Onu şu şekilde kapatalım. Ben zaten indirmiştim. Uygulamayı şöyle bilgisayarımıza kurmamız gerekiyor. Ee, uygulama kurulduktan sonra şu anda uygulamamız indi ve yüklendi. Uygulamamız yüklendikten sonra şöyle bir uygulama geldi ekrana. Bu sefer telefonumuzun ekran kısmına dokunalım. Şurada ekran yansıtma diye bir şey var. Arkadaşlar ekran yansıtmaya bastık. Burada Apple T V logosu ve Lonely Screen diye bir uyarı geldi. Ona tıklıyoruz. Şurada maybe later diyelim. Şu anda görüyorsunuz telefonumuzun ekranı bilgisayarımıza yansıdı. Şurada bir oyunda deneyelim bakalım. Arkadaşlar şu anda görüyorsunuz iPhone'umuzun ekranı bilgisayarımıza yansıdı. Siz Apple tablette de yapabiliyorsunuz bu işlemi. Telefonunuzu hiçbir şekilde rootlamanıza gerek yok. Daha doğrusu rootlama olayı iPhone'da olmuyor. iPhone'da jailbreakleme olayı oluyor. Bunun için telefonunuzu jailbreak yapmaya gerek yok. Bu uygula-, uygulamanın free versiyonu. Bildiğim kadarıyla bir de bunun ücretli versiyonu var. Yalnız şu free şekilde kullanmak size yeterli geleceğini düşünüyorum. Şuradan bir uygulamaya geri dönelim. Şu şekilde eğer büyük ekranda oyun oynamayı seviyorsanız bu şekilde oyun oynayabilirsiniz. Ben bazen bu şekilde P U B G oyununu oynuyorum. Bir de şu şekilde Fortnite oyununa bir girelim. Bütün uygulamaları bu şekilde bilgisayarın ekranına aktarabiliyorsunuz. Şundan da bir çıkalım. Ee, YouTube'a bir girelim. Bak. Şu anda telefonumuzun, Apple telefonumuzun, iPhone yedi telefonumuzun görüntüsünü bilgisayarımıza yansıttık.
Hiçbir şekilde ne telefonumuza zarar veriyor ne de bilgisayarımıza zarar veriyor ve tamamıyla ücretsiz bir uygulama. Uygulama, uygulama linkini e, açıklama kısmına koyacağım. Eğer isterseniz bu şekilde e, telefonunuzun, Apple telefonunuzun e, ekran görüntüsünü bilgisayarınıza aktarabilirsiniz. E, videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Videomuzun ve kanalımızın size bir şeyler kattığını düşünüyorsanız kanalımıza abone olarak ve videolarımıza like atarak bize destek olabilirsiniz.